Uluslararası Teknoloji Yarışması'nın ikinci etabı
Çok sağlam duruyor bugün. Şuna bakın. İşi zor gibi görünüyor.
Birileri bizi yarışmadan çıkarmaya çalışıyor.
Kısa bir süre önce kaybolan Miniya, bir robot ordusuyla yeniden ortaya çıktı.
Karşılarında duracak gücümüz yok.
Robot ordusundan nasıl kurtulacağız? Siz onu söyleyin.
Bence bir lidere ihtiyacınız olacak.
Eğer bu zamanda olmazsak robotlar bizi yakalayamaz. Zaman makinesi.
Durdurun şunu.
Şu an neredeyiz?
Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun.
Buraya geldiğimize göre aradığımız kişi burada demektir.
Bir milletin kaderi bir gencin yolculuğunda gizliydi.
Aradığımız kişi Mustafa Kemal'miş. Ama belli ki onu iyi bir lider yapan nedenler geçmişinde saklı.
Hatırlat da bir dahaki sefere sözünü dinle.
Durmak yok, yorulmak yok.
Plan şu.
Yazdığınız yazılarla ilgili hakkınızda şikayet var. Başka işlerle meşgul olunuz.
Ancak bizim memleket meseleleriyle ilgilenmekten başka bir işimiz yoktur.
Mustafa Kemal Efendi. Görüyorum ki keskin zekan ve yüksek kabiliyetin memleketin geleceği üzerinde etkili olacaktır.
Mustafa, iyi misin? Geri çekilelim Mustafa.
Geri çekilmek yok. Mustafa Kemal 10 Ekim'de sinemalarda.